Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı 151. sayfayı işleyeceğiz. Konumuz 4. ünite şifreyi bulalım. Aşağıdaki bulmacada kutucuk içerisindeki kavramlar aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı, sağdan sola ve soldan sağa yazılarak gizlenmiştir. Bu kavramları bularak üzerlerini çizdiğinizde geriye kalan harflerden bir şifre oluşacaktır. Bu şifreyi bulunuz. Evet. Antropolog, antropoloji, felsefe, icat, psikoloji, teknoloji, coğrafya, varsayım, telif, patent, bandrol, kaynakça, sosyoloji, arkeoloji, korsan yayın. Evet, bu kelimeler var. Evet, bu kelimeleri çizdiğimizde de bir şifre çıkıyor. O da bilimsellik. Bulduğunuz şifre ile ilgili düşüncelerinizi defterinize yazarak sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Bilimsellik, bilim ile ilgili bilmeye dayanan bilimdir. Bilim belli bir konuyu bilme isteğinden yola çıkan belli bir amaca yönelen bir bilgi edinme ve yöntemi araştırma süreci evrenin veya olayların bir bölümünü konu olarak seçen, deneye dayanan yöntemlerle gerçeklikten yararlanarak sonuç çıkarılmaya çalışır. Bilimselliğin en önemli ölçütü çalışmanın düzgün bir şekilde yapılmasıdır. Amaç mevcuttaki değişmez bilgileri belli bir yöntemle kullanarak başka bilgileri ortaya çıkarmaktır. Bu sayede genelleme yapabilecek sorun çözümünde kullanılabilecek gerçek veya gerçeğe yakın bilgiler ortaya konulmuş olur. Elde edilen değişmez bilgiler başka sorunların çözümlerinde kullanılabilir. Bilimsel araştırmaların aşamaları vardır. Problemi görme, araştırma konusunu belirleme, araştırma problemini tanımlama, konu ile ilgili kaynakların araştırılması, hipotez, araştırma, yöntem ve modelini belirtme, verilerin toplanması ve analiz edilmesi, araştırmanın sonuçlandırılarak araştırma raporunun yazılması. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.